Yepyeni bir videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars bu ikinci videom olacak arkadaşlar. İkinci oynayışım. Yanımda Wondering var. O oynamayı biliyor arkadaşlar. O yüzden aldım öğretsin diye. Nasıl oynayacağız falan. Zaten geçen videoyu izleyenler biliyordur. Neyse uzatmayalım. Hadi maça başlayalım arkadaşlar. Karşıdakilerin karakterleri nasıl acaba şu an? Şimdi çok güçlü müçlü gelmesin. Basıyorum. Vurdum biraz da kaçıyorum. Hadi. Oğlum bunlar otluklara saklanınca nasıl yok oluyor lan? Ben de öyle saklanınca kayboluyor muyum onlarda? Dur ben kaçtım, cam basıyorum. Ben de o. Lan takıldı. <laughs> Vurdum da geri kaçtım. Bediran sen sürekli oranın içinde kal. <laughs> Birini aldım. Kaçıyorum lan lan lan. Vuracak lan beni. Oğlum kaçamıyorum ya. Çok yavaş koşuyor. Bekle. Nerede onlar? Nerede? Şu otluklara pusuyorlar var ya. Hadi dur dur, bir canı var. Sen aldın. Birini aldım. Allah geliyor. Öldü mü lan o? Dur dur. Ben de o. Allah. Oğlum o neydi lan? Ne fırlattı o? Bekle, diğeri bende bende. Bekle. Can basıyor. Aldım. Nereye kaçıyorsun oğlum? Aha ben de o. Lan. Ha bu adamın gönderdiği ayıcık mıydı? Tamam, birini daha aldım. Nereye kaçıyorsun? Hadi hadi reload'dayım. Oğlum nasıl ele geçirdiler lan? Sen neredesin? <laughs> Oğlum sen mavi yeri al, ben adamları öldüreceğim. <laughs> Neyse hemen başlayalım. Hazır.
Al, o mavi yeri sen al. Ben de adamları vuracağım. Tamam. Ben yanlışlıkla dur lan şunu kullanayım mı? Bastım. Adam geliyor. Oğlum adamların karakterleri çok iyi. Geliyor geliyor geliyor. Şurada bir yerde ben arkadan gideceğim bekle. Niye yavaşladım lan ben? Lan kaçamadım ya. Neyse birini aldım en azından. <laughs> Hadi yüzde yirmi dokuz otuz bize hadi. Biraz vurdum. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Lan uy. Oğlum çok kötü şey. Çok sıkıyorlar. Hadi be, vuramadım. Gelin lan. Hadi. Yine mi öldüm? <laughs> Oğlum adamlar çok güçlü. Karakterleri güzel yani. Allah Allah. Birini aldım. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Can basıyor. Aldım. Evet aldım, birini daha aldım. Canı azdı onun Allah'tan var ya, yoksa gitmiştim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha aldım. <laughs> Kaçıyorum ben, adam bana geliyor. Can basıyordum. Geliyorum geliyorum. Hadi be. Ya iki kişi geldi aradan. Bediran adamlar yaklaşıyor bize, çabuk. Hadi. Oğlum kaybettik ya. Ulan yüzde doksan üçte kaldık lan. Ama adamların karakteri iyiydi, yine de iyi gittik ha. Evet arkadaşlar. Karakterimiz çöp gibi. Daha yeni oyuna başladığımız için geliştirme falan yapmadık. O yüzden karakterimiz böyle. Biraz oynayalım. Geliştiririz. Oynadıkça alışırız. Like atıp yorum yapın. Devamı gelsin diye arkadaşlar. Biz de sürekli oynayıp geliştirelim kendimizi. Daha iyi şeyler yapıp devamını çekelim. Evet. Bu sefer alacağız hani. Direkt ultiyi basayım mı? Şunu. En güçlüsünü. Aha. Birini aldım. Arkadan geldi lan. Birini aldım herhalde. Can basıyor.
<laughs> Kaçıyorum. Bir canı vardı adamın da. Aldılar. Bizim şu I P var ya, o I P çalıyor bütün killleri. Aldım birini. Şu I P çaldı lan killimi. Nereye çalıyorsun oğlum? Ha, aldım. <laughs> Ortayı salmayın, tamam mı? <laughs> Gel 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 gel. Lan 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 kaçıyorum. Aa. Oo, çok hızlı bitti arkadaşlar, işte böyle. <laughs> Güzeldi. Bu el iyi gittik çünkü karşıdakiler fazla güçlü bir karakteri yoktu. Bizimle hemen hemen eşitti. O yüzden güzel gittik. Hemen yine başlayalım. Evet. İlk ulti mi oluyor Bedran bunun ismi ne oğlum? Salladım. Birini aldım. Gel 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 gel. Hadi. Kim çaldı lan onu? Geliyor adam. Adam çaldı lan kilimi, hep çalıyor. Hadi alıyordum ha. Aldım. Hop. Hop. Hadi. <laughs> Aha öldüm lan. Neyse yüzde seksenlerdeyiz zaten. Kazandım. Dur şu ultiyi atayım. Çalma lan, çalma kilimi çalma. <laughs> İyi. Yine win. Niye hep sekiz veriyor? Ne zaman daha fazla verecek bu? Ha, bu maçta mı? Bu bölümde mi en fazla bunu veriyor? Başlayalım hemen. Hesaplaş da zor ya. Çok güçlü geliyor. Karakterleri iyi oluyor karşılarının, o yüzden. Başla deme.
Evet. Ben yanlış bastım. Neyse ilk ultiyi atacağım ben. Aldım ben. Diğerini de aldım. Hop. Tamam. Güzel. Asıl sen orada dur. Ben biraz öldüreyim şu adamı. <laughs> Bak bak Willy çaldı. Willy. Gel Willy Willy Willy. <laughs> Wandering. Çalma lan kilimi. O adam geldi. Oğlum öleceğim, can basar. <laughs> Oha. Ne attı lan o öyle? Neyse zaten kazandık yüzde seksen iki. Adamların yüzde dört. Oradan alma ihtimalleri var mı? Oha. Oo, çok hızlı bitti ya bu. Keşke böyle biraz daha uzun sürse ya. Çok hızlı bitiyor. Bir de diğerini açsana bir. Bakalım ne oldu. Evet arkadaşlar bir kutu açalım. Bakalım ne çıkacak. Altın. Ulan bak karakter çıksaydı. Barley. Güç puanı. Tamam bir şeyler çıktı. Ne işe yarıyor Bedran bu? Karakterimizi yükseltebiliyoruz mu? Evet. Yükseltiyorum. Hep buna basacağım ya full. Başka karakter seçmeme gerek var mı? Neyi arttı şimdi bunun? Yükseltince saldırısı falan mı savunma? Gücü arttı değil mi? Silah gücü. Tamam. Evet. Şimdi adamların nereden geleceği belli değil değil mi? Şu kutuları mı patlatıyoruz? Oğlum nereye sıkıyorum lan? <laughs> Nereye sıktığımı bilmiyorum. Patlamıyor ki oğlum bu kutuya, boşuna sıkıyorum. Başka nerelere vuracağım? Geliyorum geliyorum. Geri kaç geri kaç.
Hadi. Geri kaç. Tamam, gördüm. Dur, yaklaşmam lazım. Kaçmış kaçmış. Kaçtı, dikkat et. Dikkat et. Geri gel. Geri gel. Lan lan kaçıyorum ben. Aldık mı? <laughs> Bu kadar mıydı ya? Adamın karakteri güçlüydü ama yine de hasar verdim ya. Değil mi?
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.